Hepinize bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün bazılarınız inanmamış. Bazılarınız o short videosu paylaşmıştım ya, dilim uyuştu, acı yedim diye böyle hmm falan yapmıştım. O videoya bazılarınız inanmamış. Yemedin, ağzında tuttun falan demişsiniz. Şimdi aldım tekrar iki tane, bakın tekrar iki tane yiyeceğim ve artık hiç böyle falan yapmayacağım. Direkt ham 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 yiyeceğim. Bak. Sonra diyorsunuz atmadın atmadın, ağzında tutuyorsun. Ağzımda tutsam bile ağzım yanar yani. Çünkü bu o yediğim acı biberin bir farklısı, aynısı değil. Daha acı, on katı bunun daha acısı. Neyse baş baş.
Havası var yani. Çalışır, çabalarsa olabilir.
Yuttum.
Rahatlık verici bir tipi var.
Uf, çok güzel ya. İkinci.
Yani iki kamçı kullanmak gayet güzel kullanıyor. Yani yerinde nizami kullanıyor. Mühim olan o. Dövmek için kamçısını kullanmıyor. Uyarmak için kullanıyor. Çift eller. İşte mühim olan bu. Kullandı kamçısını. Niye aldı çift Bütün dünya böyle.
Bitti.